Coğrafi konum Türkiye'de coğrafi konum test on sekizde soru çözümlerine ve analizlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki şekillerde aynı enlem üzerinde, aynı enlem olduğu için önemli arkadaşlar. Üç merkezde güneşin aynı anda ufuktaki konumları verilmiştir. Bakalım K merkezi güneşi doğma noktasında, M merkezi tam tepede, L merkezi ise batma noktasında görüyor. O zaman aynı enlem üzerinde dediğine göre arkadaşlar en doğuda olan L'dir çünkü güneşi batma konumunda görüyor, saati daha ileri. En batıda olan K'dır. K merkezde güneşi doğma konumunda daha yeni görüyor ve güneşin tam tepede olduğu merkez ise M merkezi ortada yer alır. K merkezinin yerel saati en geridir. Doğru. En batıda olanın en geride olur arkadaşlar. Güneşin en erken doğduğu merkez L'dir. Bakın daha doğuda olduğu için en erken L'de doğar. K, L, M merkezleri M merkezine eşit uzaklıktadır. Bakalım arkadaşlar. M'nin saati on iki idi. L'de güneş batmak üzere diyelim on sekiz arkadaşlar. Yine L'nin de güneşin doğma konumu olduğu için altı. Bakın hepsinin M merkezine uzaklığı altı saat olduğu için uzaklıkları M merkezine eşittir. Bütün merkezler aynı meridyen üzerindedir. Arkadaşlar bütün merkezler aynı meridyen üzerinde olsaydı güneşi hepsi aynı konumda görürdü. Hepsinin yerel saati aynı olurdu. O zaman cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Buna göre öğrencilerden hangilerinin yaptığı yorum kesinlikle doğrudur demiş. Coğrafya öğretmeni Ebrar Hanım öğrencilerine biri güney yarımkürede, diğeri kuzey yarımkürede yer alan iki farklı merkezden doğuya doğru aynı yükseklikte ve aynı hızda, evet aynı hızda hareket eden iki araç dünya etrafındaki turlarını aynı anda tamamlamışlardır. Arkadaşlar hız aynıysa, süre aynıysa o zaman yolun da aynı olması gerekir. Bu ne demek arkadaşlar? Yolun aynı olması demek. Diyelim ki birisi arkadaşlar kırk derece kuzey paralelinde, diğeri kırk derece güney paralelinde olursa yolu aynı olur. Yani yarım küreleri farklı olan merkezlerin ekvatora uzaklıkları aynı olacak ki aynı enlem üzerinde olsunlar. Dolayısıyla dünya etrafındaki yolları, yani bir paralelin uzunluğu diğer paralele eşit olsun arkadaşlar. O zaman cevaplara bakalım. Başlangıç meridyenine uzaklıkları farklıdır demiş arkadaşlar. Bakın başlangıç meridyeni uzaklıklarının farklı olması önemli değil. Diyelim ki bir tanesi buradan başladı, diğeri de buradan başladı. Sonuçta arkadaşlar tam bir tur demek başladığı noktaya geri dönmesi demektir. O üç yüz altmış derecelik bir açıdır. Önemli olan burada hız, süre ve yol kavramıdır. Farklı boylam üzerinde yer alırlar demiş arkadaşlar. Farklı boylam üzerinde yer alması da önemli değil. Tam bir tur yaptığında aynı noktaya geri gelecektir. Ekvatora uzaklıkları aynıdır. Bakın ekvatora uzaklıkları aynıysa o zaman paralel numaraları aynıdır. Yani dünya etrafında alacakları yol aynıdır arkadaşlar. Çünkü burada hız ve zaman aynı dediğine göre demek ki yolun da eşit olması gerekiyor. O zaman doğru söyleyen yalnızca Mirza olur değerli arkadaşlar.
Evet, şekildeki boyalı alanın matematik konumu göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Hem kuzeyde hem de güney yarımkürede toprakları vardır. Bakalım arkadaşlar. Ekvator bakın burada olduğuna göre bir bölümü kuzey, bir bölümü güney yarımkürede doğru. En doğusu ile en batısı arasında yüz yirmi dakikalık zaman farkı vardır. Bakalım arkadaşlar. Burası başlangıç meridyeni. Batıda on meridyen, doğuda yirmi meridyen, toplam otuz meridyen fark vardır. dört ile çarparsanız yüz yirmi dakika yapar. Doğru. Hem batı yarımkürede hem doğu yarımkürede toprağı vardır. Bakın başlangıç meridyenin doğusunda da toprağı var, batısında da toprağı var. Doğru. Bölge topraklarının tamamı yıl içinde iki defa güneş ışığından doksan derecelik açılır. Bakın tamamı diyor arkadaşlar. Tamamı bakalım. Dönencelerin arasında olacak tamam. Bakın oysa şu bölge arkadaşlar. Şu bölge yaklaşık dönencelerin dışında kalıyor. Dolayısıyla bu taralı bölgenin güneş ışınlarını dik açıyla alması söz konusu olamaz. Tamamı dediği için bu arkadaşlar olmaz. Bölgenin büyük bir kısmı dönenceler arasında yer alır. Evet, bakın taralı bölge dışında kalan alan dönencelerin arasında kalmaktadır. Cevabımız Denizli olur arkadaşlar. Evet, bu parçada numaralanmış yerlere getirilmesi gereken kelimeler aşağıdakilerin hangisinde doğru sınıflandırılmıştır diyor arkadaşlar. Coğrafya öğretmeni Cüneyt Bey derste, derste ekvatordan kutuplara gidildikçe bazı coğrafi olaylarda artma, bazılarında ise azalma olduğu söylemiş. Örneğin ekvatordan kutuplara gidildikçe kalıcı kar sınırı yükseltisi kutuplara doğru azalır arkadaşlar. Biri azalır dememiz lazım. A diyelim. Denizlerdeki tuzluk oranı, bu da azalır. Sıcaklık azaldığı için. Çizgisel hız azalır. Dünyanın küresel şeklinden dolayı. O zaman bir, iki, üçün azalması gerekiyor. Yer çekimi artar kutuplara doğru geoid olmadan dolayı arkadaşlar buna A R T diyelim. Haritalardaki bozulma oranı kutuplara doğru artar. Küresellikten dolayı buna da A R T dedik. O zaman bir, iki, üç azalır. dört ile beş artar olacak arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç azaldı. dört ile beş arttı. Cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Evet, buna göre B merkezi hangi paralel üzerinde yer alır demiş. beş altıncı soruları bilgilere göre cevaplayın demiş arkadaşlar. Aşağıda A B C merkezlerinin coğrafi koordinatları ile ilgili bilgiler verilmiştir diyor arkadaşlar. Şöyle bir küre çizelim. A, B ve C merkezleri aynı boylam üzerindedir diyor arkadaşlar. Aynı boylam üzerinde dediğine göre hemen çizelim. C merkezi ekvator üzerinde. Ekvatoru çizdik ve C merkezi yazalım buraya. A, B merkezleri kuzeydedir diyor. Tamam, güney yarımkürede değil. A merkezi ile daha güneydeki B merkezi. Güzel. A merkezi daha kuzeyde olduğuna göre B merkezi daha güneydeymiş. Yazdık arkadaşlar.
A merkezi ile daha güneydeki B merkezi arasındaki uzaklık B ile C arasındaki uzaklığın yarısı kadardır. Ha. Evet, B ile C arasındaki uzaklığın yarısı. O zaman burası X ise burası X bölü iki olur arkadaşlar. Yarısı kadarmış uzaklığı. A ile C merkezleri arasında, yani şu merkez üç bin otuz, üç bin üç yüz otuz kilometre mesafe varmış. Arkadaşlar üç bin üç yüz otuz kilometreyi yüz on bire böldüğümde bakın neydi? Ortadaki sayılar aynı olunca baştaki ve sondaki rakamdı. Yani A'nın paraleli arkadaşlar otuz olacaktır. Şimdi A otuz ise arkadaşlar o zaman ne olur? Burası A, B ile C arası mesafe A ile B arasındaki mesafe iki kat olduğuna göre B ile C arasındaki mesafeye yirmi, A ile C, B arasındaki mesafe ise on paralel kalır. O zaman B merkezi arkadaşlar yirmi derece kuzey paralelinde yer alır. Çünkü hepsi arkadaşlar bir ekvator üzerinde, diğerleri ekvatorun kuzeyinde, kuzey yarımkürede yer almaktadır. O zaman cevabımız arkadaşlar B merkezi yirmi derece kuzey paralelinde olacaktır diyoruz. Bakalım Denizli cevap olacaktır arkadaşlar. Evet, buna göre A, B ve C merkezleri ile ilgili yargılarının hangileri kesinlikle doğrudur demiş arkadaşlar. Her üç merkezin yerel saatleri aynıdır. Bakalım hemen. Bakın aynı boylam üzerinde oldukları için yerel saatleri aynıdır arkadaşlar. Bu tamam. A merkezinin tan ve grup süresi B ve C merkezininkinden daha uzundur diyor. Bu süre kutuplara doğru artıyordu. Çizgisel hız azaldığı için çizgisel hızla ters orantılıydı. Bakalım A merkezi kutuplara daha yakın olduğu için arkadaşlar bu maddede doğrudur. Yer çekimi C merkezinde diğer merkezlerden daha fazladır. Yer çekimi kutuplara doğru artıyordu. Ama burada yer çekimi, bakın C merkezi ekvatora daha yakın olduğu için, ekvator üzerinde olduğu için yer çekimi arkadaşlar diğer merkezlerden daha az demesi gerekiyor. Burada ise arkadaşlar daha fazladır demiştir. O zaman cevabımız arkadaşlar kesin doğru dediğine göre bir ve iki numaralı merkezi bulacağız arkadaşlar. Ceyhan olacaktır. Evet, buna göre Delhi şehri ortak saat, e, ulusal saat olarak hangi merkez meridyenin yerel saatini kullanır demiş arkadaşlar. Bakın artı altıncı saat dilimi çok basit. bir saat on beş meridyende arkadaşlar. bir saat on beş meridyende. altı saatte çarptığımızda doksan meridyen var. Demek ki doksanıncı doğu meridyeni, niye doğu arkadaşlar? Artı olduğu için. doksanıncı doğu meridyeni Delhi şehrinin ortak saatini kullandığı merkez meridyendir arkadaşlar. O zaman cevabımız Ceyhan olacaktır. Eksi olsaydı o zaman doksan batı diyecektik arkadaşlar. Evet, buna göre öğrencilerden hangilerinin yorumu kesinlikle doğrudur demiş arkadaşlar. Coğrafya öğretmeni öğrencilerine yukarıdaki şekli akıllı tahtada gösterip evet arkadaşlar K, L, M, N merkezlerinde aynı anda güneşin gökyüzündeki konumları gösterilmiştir. Bu merkezlerle ilgili yorumlarınız nelerdir demiş arkadaşlar.
Ceren en batıda olan merkez N'dir? Doğru arkadaşlar. N merkezinde daha güneş yeni doğuyor. Saati daha geridir. Dolayısıyla N merkezi burada en batıdadır. Sıla K merkezi M merkezine göre daha doğudadır demiş. Evet bakın K merkezinde arkadaşlar güneş batma noktasına daha yakın, saat daha ileri, M'ye göre daha doğudadır. L merkezi K'ya göre tarih değiştirme çizgisine daha yakındır. Bakın K daha doğuda, L daha batıda. Fakat arkadaşlar bu merkezlerin hangi meridyene yakın olduğunu bilmediğimiz için burada bir kesinlik yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu merkezlerin hangi meridyen üzerinde olduğunu bilseydik o zaman arkadaşlar tarih değiştirme çizgisine hangisinin daha yakın olduğunu bilebilirdik. O zaman kesinlik dediğine göre cevabımız Ceren ve Sıla'nın söylediklerinin doğru olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız Ceren ve Sıla olacağından Denizli olur arkadaşlar. Evet, buna göre uçakların rotası göz önüne alındığında hangi uçağın rotasının diğer uçaklardan herhangi birinin rotası ile kesiştiği söylenemez demiş arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda beş uçağın direkt olarak rotasını belirleyen başlangıç ve varış noktalarının koordinatları verilmiştir diyor. Bakın altmış batıda başlangıç meridyenine geliyor. on doğudan elli batıya batıya doğru gidiyor. Sıfırdan kırk batıya batıya doğru gidiyor. yirmi doğudan yirmi doğuya, yani hiç hareket etmiyor arkadaşlar. yirmi doğu meridyeninden yirmi doğudan kuzey güney istikametine gidiyor. kırk batı, on batı. Bakın arkadaşlar hepsi batıya doğru giderken başlangıç meridyeninden mutlaka meridyenlerinde çakışma olurken yirmi doğuya hiçbir uçak geçmediğine göre yirmi doğu meridyenin üzerinde arkadaşlar dördüncü uçakla hiçbirisinin rotası çakışmaz arkadaşlar burada. Cevabımız Denizli olur. Evet, Türkiye'de böyle bir durum yaşamadıkları için oldukça şaşıran Ayça ve Mehmet aşağıdaki ülkelerden hangisine gitmiş olabilir diyor. Ayça ile Mehmet yoğun geçen bir yılın stresini atmak için yurt dışına tatile gitmişler. Gittikleri ülkelerin tarihi ve kültürel değerlerini gezmek için farklı şehirlere yaptıkları yolculukta saatlerini bazen ileri bazen de geri almışlar. Yani arkadaşlar aynı anda aynı ülkede farklı saat kullanıldığı anlatılıyor burada. Farklı ortak saat aynı anda kullanılıyorsa doğu batı genişliği fazla olan bir ülke olması gerekiyor. İtalya, Fransa, Nijerya, Şili doğu batı genişliği fazla olmadığı için bir yılda aynı anda tek saat kullanırlar. Oysa Kanada, Rusya, A B D, Avustralya gibi ülkeler doğu batı genişliği fazla olduğu için aynı anda birden çok ortak saat kullanabilirler arkadaşlar. Evet, testimizi burada bitiriyoruz değerli arkadaşlar.